Efendim hoş geldiniz C N N Türk ekranlarına. Ben Kaan Temeltaş ve bugün haber kuşağıyla karşınızdayız. Bugün biraz erken girdik yayınımıza çünkü gözler Merkez Bankası'nda, faiz kararı saat on dörtte. Birkaç dakika sonra açıklanacak. Peki beklentiler ne? Hepsini konuşacağız. Ardından faiz kararı açıklanınca açıklanan kararı değerlendireceğiz. Ekonomist Muhammet Bayram stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Muhammed Bey.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Aynı zamanda çevrim içi olarak da Profesör Doktor Abdülkadir Develi bizlerle birlikte uzaktan bağlantıda. Abdülkadir Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Birkaç dakikamız var. O yüzden cümle cümle cevap isteyeceğim. Kısa kısa gitmek istiyorum. Faiz beklentiniz ne?
E, faizin değişmeyeceği yönünde bir beklentim var benim.
Peki.
E, zaten piyasada bu şekilde bir fiyatlama da yaptığı gibi duruyor.
Peki sizce Muhammed Bey?
Piyasa zaten sabit, bunu sabit kalacağına ilişkin fiyatlama yapmıştı. Hı hı. Yine enflasyon öngörüleri de var biliyorsunuz. Onlar da hem on iki ayda hem de yirmi dört ayda bir hayli düştü. Orta vadeli programı da yakınsadı. O yüzden Merkez Bankası'nın yüksek olan bu faiz kararını sabit tutacağı yönünde bir düşüncem var.
Beklentilerin e, ser, sabit kalması noktasında olduğunu söyleyelim o zaman. Peki sabit kalması piyasalara nasıl yansır Abdülkadir Bey?
E, tabii büyük ölçüde fiyatlandı bu. E, piyasalar bu sıra içerideki gelişmeleri izlediği kadar e, dışarıdaki gelişmelerden de fazlasıyla etkileniyor. E, dolayısıyla böyle sürpriz bir zaten Türkiye'de içeride e, o pozitif bir iklim durumu söz konusu iktisadi açıdan.
Hı hı.
E, not artırımları geliyor bilindiği üzere. E, cari dengede iyileşme var. İşte burada rezervlerde artış var. E, fakat burada önemli olan nokta şu, işte bu ekonomik e, aktivitenin e, bu faiz kararıyla olan bağ, bağ, bağ nasıl olacak? Yani bir piyasada daralma var. E, bunun ek talep üzerindeki etkisi, enflasyon üzerindeki etkisi, biraz buna bakmak gerekiyor.
Peki. Muhammed Bey?
Piyasalarda zaten yüksek olan faiz oranı e, fiyatlanmıştı. Bu, bu faiz oranından piyasanın ne kadar dayanabileceği aslında ölçülmesi gerekiyor. Aha. Ve Merkez Bankası ona göre bir fiyatlama yapacaktır. Yani önümüzde bir beş Kasım seçim var biliyorsunuz Amerika'da ve Trump olası başkan. Burada Powell'a resmen söyledi, yani ben gelene kadar faize dokunma dedi. Biz de onun aslında Amerikan Fed'in Amerika'nın faiz indirmesini bekliyoruz. Eğer o faiz indirirse Amerika yılın ilk çeyreğinde bir faiz indirimi olur. O yüzden yüksek elli faiz oranları yüksek bir seviye diyebiliriz.
Miktarsal sınırlama nasıl olacak?
Miktarsal sınırlama şimdi döviz kredilerine olduğu gibi. Aylık büyüme oranı yüzde iki idi, yüzde bir buçuğa çekildi. Neden? T L kredilerinin önüne bir set vurulmuştu bankalar tarafından. Reel sektör artık istediği kadar krediye ulaşamıyor. Döviz kredi çekiyorlardı ama dövizin tabii on iki ay sonraki yıl sonu beklentisi yüzde otuz yediler civarında en son yapılan ankete göre. Benim tahminim otuz altılar civarında doların yıl sonu oranı. O yüzden Merkez Bankası olası bir şoka karşı burada kredi çekenleri korumak adına aylık büyüme oranını yüzde bir buçuğa çekti. Bu ne demek oluyor? Eğer bankalar aylık yüzde bir buçuktan fazla kredi verirse o döviz bazında fazla zorunu karşı ayıracak.
Peki.
Maliyetleri artacak.
Abdülkadir Bey, Abdülkadir Bey, e, şunu soracaktım. Faiz hiç artma ihtimali yok mu e, sizce, sizin düşünceniz doğrultusunda?
Tabii.
E şöyle, işte miktarsal kısıtlamadan yola gidelim. Şimdi enflasyonun gerisinde kalıyorsa bir sıkılaşma durumu söz konusu. Yani bu ticari kredilerde olduğu gibi döviz kredilerinde de artık büyüme hızını aylık bazda bir sınırlama getirdi, yüzde bir, bir buçuğa indirildi. E, buradaki ama şu, oluşan likidite fazlası var ise bunu kontrol edebilmek. Yani bir taraftan e, ekonomi yönetimi burada enflasyonu mücadele taleple, e, bu talebi rasyonelleşme noktasında adım atarken, e, diğer taraftan da oluşan bu likidite fazlasını e, sterilize etme noktasında da işte bu kredi büyümelerinin sınırlandırılmasıyla adımlar da atıyor. Zorunlu karşılık oranlarının artırılmasıyla da yine bu adımlar atılıyor gibi duruyor.
Şimdi tabii e, faizin artma ihtimali, yani sabit kalacağını söylediniz Abdülkadir Bey siz de, Muhammed Bey siz de, ama kredi kartları noktasında, kredi kartlarının yansıma noktasında e, nasıl bir e, de, yani faiz artarsa nasıl yansıyacak bunu soracağım. Sabit kalırsa sabit kalacak zaten de.
Artabilir yine. Hatta Alman Deutsche Bank'ın buna ilişkinde bir açıklaması var. Yani otuz bir Mart seçiminden önce Merkez Bankası'nın burada beş yüz baz puanlık artışa gitmesi sürpriz olarak nitelendirildi. Ve bu da aslında bu politikanın devam edeceğine işaretti. Deutsche Bank bunu e, analistleri olumlu bir şekilde fiyatladı. Yine aynı şekilde artılabilir mi? Evet, artabilir, sürpriz yapılır ama piyasanın şu anda genel düzeyi bu faiz oranında artık sıkışmış durumda. Çünkü bundan sonrası maliyetleri daha fazla artıracağı gibi E, kredi ulaşımına bir hayli sınırlar. Kredi kartlarına gelecek olursak zaten aylık yüzde beşlere varan kredi kartı faizleri var. Yani gecikme faizi ayrı, aktif faizler ayrı, nakit çekim faizleri farklı. yüzde beşe yakın faizler var. Şu anda tabii piyasanın durumuna göre bankalar, Merkez Bankası gecelik borç alıp verme faizi, yani faiz koridoruyla bu faizi ayarlayabiliyor. Bu aslında politika faizi bankaların gecelik borç alıp verme faizleri üzerinden değerlendirilecek. Yani piyasadaki faiz oranları daha yüksek. O yüzden kredi kartlarının faizden ziyade artık vatandaşların bunu döndürüp döndürebilme gücünü biz tartmamız gerekiyor. Biliyorsunuz son istatistikleri de yayınladı TÜİK, yani kırk dört milyar liralık bir sür, tutar harcanmış seyahat ve gezi harcamalarına son üç ayda. Bu tabi bayramda dahil, daha yaz ayları yok. Yerli turist hala para harcamaya devam ediyor. Demek ki yeterince istenen o sıkılaştırma olmamış. O yüzden kredi kartlarının faizden ziyade artık kredi kartlarının limitleri, kredi kartının taksit sınırlamaları gündeme gelmeli bence.
Peki artık saat başındayız. Saatler on dördü gösteriyor. İlerleyen saniyelerde diyeceğiz faiz kararı açıklanacak. Merkez Bankası o beklenen faiz kararını açıklayacak. E, kredi kartlarına yansıması farklı farklı aslında alanlara, kalemlere yansıması da yüzde ellide sabit tuttu. Gülşen hazırsa hemen bir Gülşen'e e, gidebilirsek. Hazır değil mi? Bir Gülşen'e bırakayım ben sözü. Arkadaşımız Gülşen Coşkun'a detayları aktarsın. Ardından konuşalım. Gülşen sendeyiz.
Merkez Bankası'nın beklenen kararı geldi Kaan. Bir kez daha sabit tuttu politika faizini. Merkez Bankası yine beklenti bu yöndeydi zaten. Konuklarımızla da konuştuk. Detayları da şimdi konuşuruz. Açıklamanın detaylarına bakalım peki. Merkez Bankası ne diyor bundan sonraki yol haritasına ilişkin de nasıl bir açıklama yapıyor ona bakalım. Şimdi faizin sabit tutulması dışında verilen mesajlara bakıyorum tek tek. Öncelikle Merkez Bankası diyor ki Haziran ayında aylık enflasyonun ana eğilimi belirgin bir zayıflama kaydetmiştir ki bunu ekonomi yönetimi de söylemişti artık. Az önce Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı vardı. Artık dezenflasyon sürecine girildiği, daha doğrusu özellikle Haziran ayında belirgin bir zayıflamanın olduğu ifade edilmişti. Bunun dışında öncü göstergeler için diyor ki Merkez Bankası, Temmuz ayında aylık enflasyonun para politikasının görece etki alanı dışında kalan, yönetilen, yönlendirilen fiyat ve vergi ayarlamalarıyla işlenmemiş gıda fiyatlarındaki arz yönlü gelişmeler neticesinde geçici olarak aktarır artacağına işaret etmektedir vurgusu da yapıyor. Bundan sonraki sürece böylelikle bir ışık tutulmuş oluyor. Buna karşın ana eğilimdeki yükselişin nispeten sınırlı kalacağı öngörülüyor ve yakın döneme ilişkin göstergeler yurt içi talebin halen enflasyonist düzeyde olmakla birlikte yavaşlamaya devam ettiğini de teyit etmektedir diyor. Tespit bu yönde Merkez Bankası'ndan. Hizmet enflasyonundaki yüksek seyir ve katılık çok uzun süredir konuşuyoruz. Bir kez daha Merkez Bankası'nın da metnine girdi bu konu. Ve bunun dışında bu katılıkla birlikte aynı zamanda gıda fiyatlarına dikkat çekiliyor. Bu enflasyonist baskı nerelerde peki? İşte Merkez Bankası bunun yanıtlarını da bu şekilde veriyor. Ve aynı zamanda enflasyon beklentileri, jeopolitik riskler, bunlara dikkat çekiyor. Bu enflasyonist baskı konusunda bunlar canlı tutuyor diyor bu baskıları. Kurul enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının öngörülerle uyumunu yakından takip etmektedir diyor. Peki neden faiz bir kez daha sabit bırakıldı? Onun yanıtının olduğu paragrafa yaklaşıyoruz. Şimdi Merkez Bankası öncelikle parasal sıkılaştırmanın krediler ve iç talep üzerindeki etkilerini yakından izlediğini söylüyor. Az önce konuklarımızla da konuştuk. Yansımalarını yine bakarız ama şimdi Merkez Bankası neden faizi sabit tuttu? Kurul parasal sıkılaştırmanın gecikmeli etkilerini de göz önünde bulundurarak politika faizini sabit tuttu diyor. Bir önceki metinde de vardı. Yani diyorlar ki, ekonomi yönetimi de söylüyor. Biz evet bir karar alıyoruz ama bunun etkileri gecikmeli. O etkileri de görerek biz önümüze bakarak hareket ediyoruz. O etkilerle birlikte hareket edildiği için gecikmeli etkilerin beklendiğini ve yine bu noktada politika faizinin sabit tutulduğunu söylüyor. Ama bir kez daha orada ayrı bir parantez açılıyor enflasyona. Merkez Bankası da bunu diyor ki, enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı duruşta yinelendi diyor. Yani halen riskler için bir orada duruş payı var.
Aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Önümüzdeki dönemde de sıkı para politikası duruşunun ne kadar daha gideceğini yine biz enflasyona bakarak göreceğiz. Bunu da Merkez Bankası bu şekilde belirtmiş oldu. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda peki ne yapacak Merkez Bankası? İşte o zaman da diyor ki para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır. Yine bir önceki metinde de vardı. Böyle bir durum olursa yine ışık tutuyor piyasaya, para politikasını sıkılaştıracağız diyor. Para politikasındaki kararlı duruş, yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla aylık enflasyonun ana eğilimini düşürecek ve dezenflasyon sürecinde güçlendirecektir diyor Merkez Bankası'nın bu politikaları için. Bir kredi boyutundaki son durum ne? Onu da aktarayım, sonra sözü size bırakayım Kaan.
Peki.
Kredi büyümesi ve kompozisyonunu göz önünde bulundurarak makro finansal istikrarı ve parasal aktarım mekanizmasını destekleyecek şekilde yabancı para kredilere yönelik ek önlemler alınmıştır. Geçtiğimiz hafta görmüştük. Yabancı para krediler, yani döviz kredilerine ilişkin sınır aşağı çekilmişti. T L kredisi desteklensin diye orada sabit tutulmuştu ama T L'ye destek olsun diye böyle bir karar alınmıştı. Bunu hatırlatıyor Merkez Bankası. Kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması durumunda eğer böyle bir şey olursa diyor, parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenmeye devam edilecektir. İşte onlar ne olacak şimdi onu konuşuruz. Likidite koşulları muhtemel gelişmeler göz önünde bulundurularak yakından izlenmektedir.
Peki.
Sterilizasyon araçları gerektiğinde çeşitlendirilerek etkin şekilde kullanılacaktır. Peki nasıl bir çeşitlendirme olur? Yine bu da bugünkü Merkez Bankası'nın metnindeki soru işaretlerinden biri değil mi? Sorular için istersen sana ve konuklarımıza bırakayım sözü.
Tabii ki şöyle, aslında soru soru gitmemiz daha iyi olacak ki Muhammed Bey, benim sormak istediğim bir soru var. Genel bir değerlendirme de aslında isteyeceğim.
Evet.
Karar metni. Zaten sabit tutulacağı noktasında bir hemfikir söz konusuydu. Herkes hemfikirdi.
Evet.
Karar metni noktasında, karar metnindeki mesajları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Özellikle Haziran'daki belirgin enflasyon düşüşüne vurgu yapılmış. Ama Temmuz'da özellikle gıda fiyatları ve e, vergisi etkilerden dolayı bir miktar yükseliş görebileceğiz. Yani aylık enflasyon bir nokta altmış dörttü. yüzde ikiler, iki ila iki buçuk arasında bir enflasyon bekliyorum aylık bazda. Tabii daha e, bu beklenti anketleri yansımadı. Yine aynı şekilde hep söylediğimiz yurt dışı talebin canlılığı, az önce bahsettim. Yani sadece e, yurt içindeki turizm harcamaları dahi rekor düzeyde. Bunun birçoğu da kredi kartından yapılıyor. Bunlar hizmet enflasyonun katılımına sebebiyet veriyor. Yani biz diyoruz ya işte e, bazı tatil yörlerinde özellikle Bodrum'da yurt dışından daha fazla fiyatlar var diyoruz. İşte neden? Hala artış var ve vatandaşın bir şekilde kredi kart limiti olduğundan dolayı fazlaca bir artış var. Neden aslında? Ya acaba ben bu sene tatile gitmezsem seneye gidebilir miyim algısı. Ya da bu ay gitmezsem Eylül'de Ekim'de gidebilir miyim algısından dolayı fazla bir burada teveccüh var tatile.
Yine e, gıda fiyatlarından bahsedeceğiz. Jeopolitik riskler hala devam ediyor maalesef. Gazze'deki soykırım devam ediyor. Trump'ın gelmesiyle birlikte destekçisi olacağı yönünde tabii emareler var. Daha önceki e, biliyorsunuz gelmesi takdirinde orada bir temsilcilik açma noktasında bir girişim olmuş Trump'ın biliyorsunuz.
Gelmesi takdirinde.
Rus-Ukrayna savaşının bitmesi ama yeni yine Yemen cephesinin açılması jeopolitik risklerin artmasına neden olabilecektir. Gecikmeli etkilerden bahsetmiş, işte elli baz puanda plato çizdi şu anda faizimiz bizim ve biz bunun gecikmeli etkilerini, yani piyasa yansımasını bekliyoruz. yüzde elli faiz gerektiği bir şekilde piyasayı sıkılaştırdı mı, daralttı mı? Son olarak öngörülen e, fiyat aralığına yakınsayana kadar açıklamasına bulunmuş Merkez Bankası. Bu çok önemli Kaan Bey. Acaba biz ne zaman faiz indiririz? Cevap burada gizli. Çünkü e, bizim bu sene sonu faiz öngörümüz orta vadeli programa göre yüzde kırk iki, pardon enflasyon, yıllık enflasyon faiz konuştuğumuz için e, alt tabanı yüzde otuz sekiz, üstü yüzde kırk iki ama yüzde kırklarda bir katılık oluşacağı yönünde bir algı var maalesef. on iki ay sonra yüzde otuzlara geriledi. yirmi dört ay sonra yüzde yirmilere geriledi. İşte Sayın Mehmet Şimşek'in piyasadaki beklentilerle bizim beklentimiz birleşen ne kadar biz bu yolu yürüyeceğiz açıklaması bunda gizli.
Peki. Peki. Abdülkadir Bey, size de sorayım. Özellikle e, karar metninde sizin dikkatinizi çeken detaylar hangileri?
Tabii önceki karar metinleriyle biz mukayese ettiğimiz zaman yine bir şahin bir söylem olduğunu ifade etmek istiyorum ben. Hani tamam ellide sabit tutulacaktı, bu noktada hemfikiriydik fakat metinden nasıl bir sinyal çıkacaktı buna bakmak lazım. Halen bir enflasyonla yoğun mücadele vurgusu var metinde ve benzer bir metin geldi. Sadece Haziran'daki düşüşü dikkat çekildi fakat ilave bir e, durum söz konusu olursa sıkılaşmaya biz devam edeceğiz mesajı verildi. Yani hep şu merak ediliyor. Acaba Merkez Bankası bu kullanmış olduğu şahin dili ne zaman daha böyle genişleyici ve güver, güvercin söyleme doğru götürecek? Bu, bu merak konusu. Fakat şu an bunun, bunun çok ötesi, ötesindeyiz. E çünkü halihazırda e, enflasyondaki o risklerin devam ettiğini, bakın bazı kelimeler var orada. Fiyatlama davranışları ve enflasyon beklentileri halen istenilen düzeyde değil. Diğer önemli bir kelime ise bu orada. E, hizmet enflasyondaki katılık bu noktada devam ediyor ve gıda fiyatlarına dikkat çekiyor bu yine aynı şekilde. Küresel e, gelişmelere dikkat çekiyor ve yine aynı vurgu yapılıyor. Bakın hep söylemiş olduğumuz nokta bu enflasyonla mücadelede şu anda ekonomi yönetiminin en etkin bir şekilde kullandığı iki tane önemli parametre var. Bir tanesi talebin rasyonelleşmesi, diğeri ise güçlü T L, yani kur geçişkenliği enflasyonist baskıdan korunmak amacıyla bu noktada değerli T L destekleniyor ki zaten e, hafta içindeki biliyorsunuz Moody's'in not artırımı olsun, işte rezerv artışı vesaire, buna bağlı olarak da sermaye girişiyle de güçlü T L süreci bu noktada destekleniyor. Ve buna göre buna göre de yıl sonuna doğru tekrar bir değerlenme olacak. Fakat şunu söyleyeyim ben, halihazırda A B D'de Fed Halen e, politika faizini indirmedi. Belki seçimler ve seçimler sonrasına kaldı. Dolayısıyla biz ancak F E D burada faiz indirimini ilk indirim yaptıktan sonra gidişata göre faiz indirimini yavaş yavaş konuşabiliriz ama sıkılaşma süreci devam ediyor bu noktada. İlave tedbirler, likidite kontrolü ki biz buradan şunu anlıyoruz. Burada özellikle kredi büyümesine yönelik e, düzenleme, ilave düzenlemeler de gelebilir çünkü artık enflasyona düşüyor. E, enflasyonun daha altında bir kredi büyümesi aylık bazda gelebilir.
Peki. Ama siz faiz indirimini konuşmak için erken olduğunu söylüyorsunuz. Ee, Gülşen, senin aktarmak istediğin not ve aynı zamanda konuklarımıza sormak istediğim bir soru var mı?
Evet, kesin.
Hemen sözü sana bırakayım.
Teşekkürler Kaan. Şunun altını çizebiliriz. Daha önce Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı bir e, açıklamada, röportajında şöyle söylemişti. Elektrik ve diğer yönetilen, yönlendirilen kalemlerdeki fiyat artışları Temmuz ayında aylık enflasyon yaklaşık bir buçuk puanlık bir katkı yapabilir. Böyle bir beklentimiz var demişti ama Merkez Bankası e, genel olarak tahmininde zaten bu hesaba katıldığı için e, herhangi bir bunun enflasyon görünümünde bozulmaya yol açması beklenmiyor vurgusu yapmıştı. Şimdi biz buradaki metinde de görüyoruz. Başkanın ifade ettiği gibi Fatih Karahan'ın söylediği kısım para politikası kurulu metnine de girmiş bulunuyor. Sayın Bayram, bu noktada şimdi biz de hep enflasyonu vatandaş olarak gözümüz kulağımız ona bakıyoruz. E, Merkez Bankası da zaten enflasyonu takip ediyor ki hep ona vurgu yapıyor bir kez daha metinde, enflasyon görünümüne göre hareket edileceğini söylüyor. Şimdi enflasyon görünümüne göre baktığımızda ve bu mesajlar doğrultusunda nasıl bir süreç bekliyor bizi?
Evet, burada sıkılaşmanın devam etmesi aslında kur korumalı mevduattaki hızlı çözülme, yine yurt dışı swap işlemlerinde yüz on dört milyar dolar olanın pardon altmış dört milyar dolar seviyesinden yüz on dört milyon dolar seviyesine inmesi. Bunlar çok önemli gelişmeler. Tabii bu parametreler yurt dışı kuruluşlarca inceleniyor. Moody's zaten iki kademe birden notumuzu arttırdı. Daha önce bunun altı zaten yatırım yapılamaz düzeydeydi. Daha da üste çıkmasını bekliyoruz. Hem Fitch olsun hem Standard Poor's olsun. Tabii vatandaş bunu nasıl algılayacak? Cebine giren ya da cebinden çıkan parayla algılayacak. Yani vatandaş olarak biz harcamamızı ne kadar özgürce yapabiliyoruz? Sabit gelirimizle. Ya sonuçta E, ücretlerdeki artış bu dönem sınırlı kaldı. Refah payı artışları sınırlı kaldı. Emekli ücretlerine ve asgari ücrette zam yapılmadı. Bununla beraber e, bir vatandaş işte ev alacağı zaman, araba alacağı zaman ya da ihtiyaç kredisi kullanacağı zaman ya da nakit avans kullanacağı zaman buna yansıması ne? İsterseniz rakamlar üzerinden e, paylaşalım Gülşen Hanım. yüz bin T L bir tüketici kredisi çekilirse yirmi dört ay vade varsa yedi bin sekiz yüz doksan beş lira aylığı, geri ödemesi yüz seksen dokuz bin lira. Yani iki yılda seksen dokuz bin liralık bir faiz var. Yine bir milyon liralık bir taşıt kredisi alırsanız ki taşıttaki balonun sönmesini, yine konut kredisindeki balonun sönmesini hep konuşuyorduk. bir milyon T L'lik bir taşıt kredisi çekersek yirmi dört ay vadede aylık yetmiş sekiz bin lira, dokuz yüz elli sekiz lira, geri ödemesi bir milyon sekiz yüz doksan beş bin lira. Yani aslında iki yılda neredeyse iki katına varmış durumda ki araç alsanız iki sene sonra bu fiyatlara gelmez. Şu anda fiyatlar bu seviyede sıkılıktan dolayı. Yine üç milyon liralık bir konut alsanız ki genel düzeyi özellikle büyük şehirlerde en düşük bu seviyelerde üç milyon T L civarında. yüz yirmi ay bir vade olsa on yıl vadeli e, aylık ödemesi yüz altı bin lira. Yani üç milyon liralık bir evin şu anda ortalama zaten kirası yirmi binler yirmi beş binler civarında. E, ama siz kredi çekseniz yüz altı bin liralık bir aylık geri ödemesi var. Geri ödemesi de üç milyon liralık bir konutun on iki milyon lira. Yani on yılda dört kat artmış durumda. Yani ne araba almanın ne konut almanın şu anda zamanı değil. Tasarruf olarak belki düşünülebilir ama ihtiyaç noktasına varsa elzem sanılabilir ama onun haricinde şu anda vatandaş yansıması bu.
Peki. Önemli bir noktaydı. Çok teşekkürler Gülşen. Gülşen Coşkun, C N N Türk editörü yayınımıza eşlik etti. Profesör Doktor Abdülkadir Develi, akademisyen, e, bizlerle birlikteydi. Abdülkadir Bey, size de çok teşekkürler. Muhammed Bey, size de çok teşekkürler. Ekonomist Muhammet Bayram da bizlerle birlikteydi. Ve faiz kararına ilişkin detayları konuştuk.